Merhabalar, ben Logo Netsis E R P Ürün Yönetimi ekibinden Alper. Bu videoda dokuz sıfır kırk beş sürümüyle beraber desteklenen Logo Dijital Danışman Entegrasyonu'ndan bahsediyor olacağım. Logo Dijital Danışman Entegrasyonu kapsamında uygulama içinden F bir tuşuyla erişilen yardım menülerinin otomatik olarak Logo Dijital Danışman'a yönlendirilmesi sağlanmıştır. Bu şekilde örneğin uygulamanın içinde cari hesap kayıtları ekranında F bir tuşuna bastığımızı düşünürsek otomatik olarak dijital danışmana yönlendirme yapılmakta ve cari hesap kayıtları ile ilgili dijital danışmana bir soru sorulmaktadır. Bu aşamada dijital danışman da cari hesap kayıtları ile ilgili sıkça sorulan soruları bize öneri olarak sunmaktadır. Bu soruların herhangi bir tanesi üzerinden yardım dokümanlarına ulaşabiliriz. Örneğin cari hesap kayıtları menüsünde hangi bilgiler tanımlanır diye bir öneri sundu bize. Bu öneriye ilişkin kısa bir açıklama metni ve bu açıklamanın daha detayına ulaşmak için bir link sunmakta dijital danışman. Bu link üzerinden cari hesap kayıtları ile ilgili yardım dokümanına erişim sağlayabiliriz. Ya da buradaki herhangi bir öneri bizim istediğimiz bilgiye denk gelmiyorsa yine eskiden olduğu gibi dijital danışman üzerinden değil de yan bölümdeki arama kutucuğuna ilgili ifadeyi yazarak yardım dokümanları arasında arama yapabiliriz ve buradan yine, e, eskiden olduğu gibi yardım dokümanlarına erişim sağlanabilir. E, bu sayede netsis ürünü üzerinden, e, uygulama içinden F bir tuşuna basıldığında açılan yardım menülerinin otomatik olarak Logo Dijital Danışman'a yönlendirilmesi ve güncel yardım dokümanlarına bu şekilde erişim sağlanması mümkün hale gelmiştir. Teşekkürler.